Arkadaşlar merhaba. Son gelişmelerden sonra süreç nasıl yürüyecek? Bu sürecin devamında genel af gelir mi? Gelirse neden gelir? Bunları konuşacağız. Öncelikle videoyu beğenen arkadaşlara şimdiden teşekkür ederim. İsteyenler açıklamadaki linkten kanala üye olabilirler. Son açıklamalarda Cumhurbaşkanı aslında sürecin bundan sonra nasıl yürüyeceğini biraz anlattı. O birazlık kısımda şu vardı, işte bir komisyon kurulacak. Bunu daha önce de açıklamışlardı fakat Cumhurbaşkanı'nın ağzından da duymuş olduk. Şimdi komisyon ne işe yarayacak? Yani A K P şimdiye kadar kime ne sormuş da şimdi hadi gelin hep beraber yapalım diyor. Bunun sebebi gayet açık. Tepkiyi üzerimize çekmeyelim. Bütün partilere yayalım. Şimdi mecliste bir komisyon kurarsak bütün partilerden oraya illaki komisyon üyeleri gelecek. E şimdi orada atıyorum C H P'li bir vekil, üye. Hayır efendim böyle şey olmaz derse ne olacak? Sen barış istemiyorsun olacak. Veya işte e, herhangi bir partiden, Yeni Yol grubu da olabilir, Zafer Partisi de olabilir. Herhangi bir gruptan birisi çıkıp, bir milletvekili çıkıp itiraz ettiği anda diyecekler ki bu barış istemiyor. Bu yine kan dökülsün istiyor falan filan. Bunlar başlayacak. E kimse itiraz etmezse bu sefer ne olacak? Şu anda gelen tepkilerin tamamı bütün partilere yayılmış olacak. Yani herkes şu anda A K P ve M H P'ye tepki gösterirken meclise tepki göstermeye başlayacak. Komisyon dediğimiz meselenin mantığı bana sorarsanız kesinlikle ve kesinlikle bu. Benim düşüncem bu. Katılırsınız, katılmazsınız. Siz çok iyi niyetli bir e, mevzu olarak görebilirsiniz bunu. Ben de böyle görüyorum. Devamında arkadaşlar bu e, komisyon olayı e, gerçekleştiği anda süreç hızlanacak demektir. Çünkü o zaman A K P'nin ve M H P'nin bir çekincesi kalmayacak. Şöyle yapsak ne olur, böyle yapsak ne olur, tepki alır mıyız konusu ortadan kalkmış olacak. Peki e, yine çok sorulanlar, işte söylentiler var, Demirtaş çıkacakmış falan filan. Demirtaş'ı biliyorsunuz, aldığı cezalara bakılırsa yani çıkma ihtimali yok. Adamcağız orada ölüp gidecek. Görüşü ne olursa olsun. Siz benim görüşümü biliyorsunuz. Fakat Demirtaş bir Apo değil yani. Yani bu adamın sanki Apo'ymuş gibi cezalandırılarak e, hayatının geri kalan kısmını artık cezaevinde geçirmesini sağlayacak cezaları hak ettiğine zerre kadar inanmıyorum. İnanmıyorum ben. Yani yargı margı bilmem ne, bizim bilmediğimiz bir şeyler varsa orasını bilemem tabii ki. Ama şu anda Apo'yu barış güvercini ilan edenler Demirtaş'ı cezaevinde tutarlarsa bayağı bir gülerim yani. Bayağı bir gülerim. Ki bunlardan beklerim de.
Şu anda aslında bunlardan beklemem. Neden? Çünkü Demirtaş'ın çıkması bunların işine yarar. Demirtaş çıkarsa Dem'in e, oylarını da arttırır. Neden arttırır? C H P'ye oy veren e, Kürtler Demirtaş'ı bir kahraman olarak görüp tekrar ona oy vermeye başlayabilirler. Ha Demirtaş nasıl bir tavır takınır onu bilemeyiz. Çıkıp ben çıktım tamam beni isterseniz aday da gösterin ama bu Erdoğan'ın gitmesi için bana oy vermemeniz gerekir derse orasını da bilemeyiz. Fakat Demirtaş'ın şu anda dışarı çıkması bunların işine gelir. Ben öyle yorumluyorum. Oyları böler çünkü. Bu da neyi getiriyor arkadaşlar? Bu sürecin sonunda genel af gelmesini değil, genel affın öne çekilmesini. Yani böyle bir sonuç doğurabilir. Yani Demirtaş'ı çıkartalım. Hem iyi niyetimizi gösterelim hesabı. E Demirtaş'ı nasıl çıkartacaksın? Cumhurbaşkanı hadi ben seni affettim diyecek diye değil herhalde yani. Yani neye dayanarak affedecek? Böyle bir şey olamayacağına göre e Demirtaş'ı çıkartmak için siz yine genel affa gitmeniz gerekecek. Yani genel affın dışında o kadar cezası olan bir kişiyi nasıl dışarı çıkartabilirsiniz? İmkansız. İmkansız. Düşündükleri bambaşka, olağan dışı bir formül varsa orasını bilemem. Ha, gidip yeniden yargılama falan filan yaparlarsa orasını bilmem. Jet kararlar çıkarsa, aa tamam bu herif suçsuzmuş be deyip gönderirlerse bilemem. Ama onun dışında bu adamın dışarı çıkmasının tek yolu genel af. E o zaman ne olacak? Demirtaş'ı erken çıkartmak istiyorlarsa genel affı da erkenden vermek zorunda kalacaklar. Bu genel affı öne çekecek mevzu. Dün de genel affın ertelenme ihtimaliyle alakalı e, bir video paylaşmıştım. Bunlardan hangisinin gerçekleşeceğini bilmiyoruz. Kimse bilmiyor. Kendileri de bilmiyor. DEM de bilmiyor. A K P de bilmiyor. M H P hiçbir şey bilmiyor zaten. M H P şunu yap diyorlar, yapıyor. Bunun devamı bakalım ne olacak? Genel af verecekseniz hiç geciktirmeyin kardeşim. Bakın hiç geciktirmeyin. Madem öyle bir şey yapacaksınız geciktirmeyin. İnsanlar içeride kırılıyor, dökülüyor ya. Ha vermeyecekseniz de o zaman hiç vermeyin. O da imkansız görünüyor şu an. Çok böyle ekstrem bir durum olur. Dediğim gibi bunlar iki gün sonra bakarsın yine küserler. Ha o zaman verilmez. Onun dışında şu anda genel af gelmeme ihtimali yani yüzde birlerde yani. Yüzde birlerde. Şu yaz sıcağında insanları dönüşümlü yatırıyorsunuz. Uyuz salgını varmış bir de. Bunu daha önce de söylemiştim. Ya salgını boş ver. Şu sıcakta adamın birinin yattığını düşünün. Yatıyor. Terli terli kalkıyor. Başka bir adam geliyor. İşten geliyor bir adam da. Açık cezaevinden bahsediyorum. İşten geliyor bir adam da. Geliyor o terli yatağa yorgun haliyle yatıyor. O uyuyor. O kalkıyor. Başkası geliyor. Bu ne ya?
Verecekseniz hemen verin. Uzatmanın bir alemi yok. Ama siz yine uzatırsınız yani. Siz yine uzatırsınız. Görüşürüz.